<laughs> Başla.
Başladım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine annemle beraber bir yemek yapacağız. Ee, bir tane tarif bulduk. Yani görmüş olduğunuz üzere burada bir sürü balık var. Patatesler var. Bilin bakalım ne yapacağız.
Balık ve patates.
Balık, patates. Tabii birkaç ek malzemeler daha olacak. Onları buraya daha koymamışız. Patates, soğan, havuç.
O kadar.
O kadar mı? Tamam.
O kadardır. Evet.
Bu patates, e, havuçları bir işlemden geçireceğiz. Onları bir kaynatacağız önce.
Hı hı.
Ondan sonra bu şey fırın tepsisine üstüne ekleyeceğiz bunları. Böyle bir tarif var şimdi. Onu yapacağız bakalım nasıl olacak.
Balıklarımız dondurulmuştu. Dün marketten aldık. Onlar dünden beri biraz akmış suları.
Valla kan mı olmuş?
Tezgaha götürelim. Altı akmasın ama. Sen orada bir aç.
Elim balık koktu ya.
E, güzelce için dışını bir yıka.
<clears throat> Önlük var mı?
Makas var çekmecede. Önlük yok. Önlük kullanmıyorum ben. Suları akmadan nasıl alacaksın Emirhan onları?
Yok, önlük.
Bir tanesi akıyordu.
Bu mu akıyor?
Aha. Evet. Balıkları şuraya alabilirsin bak, şu kısma. Dünden beri tam, tam olarak erimemişler değil mi?
Çok kötü balık kokacağım şimdi ya.
Olsun, bir şey olmaz. Sevmiyor musun sen balık kokusunu?
Yani ben şu an balığa bile ilk defa dokunuyorum galiba. Yemek haricinde.
Gerçekten. Ya.
Evet, şu an ilk defa şöyle bir balığa dokunuyorum yani.
<laughs> İlk balık deneyimin o zaman senin. Biz çocukken balık ayıklamayı çok severdik.
Ben balık yedim yani.
Annemler balık ayıklarken mutlaka biz de hep girerdik o işe. Çok hamsi ayıkladığımı hatırlıyorum.
Ben mesela anne o kadar balık tuttum, tamam mı? Tuttuğum hiçbir balığa dokunamadım. Çünkü babama çıkarttım.
Kim çıkarttı oltadan?
Yani tuttum ben babama çıkarttım çünkü dokununca huylanıyorum.
Şu an bundan huylanıyor musun?
Şu an huylanmıyorum, evet. O özelliğim geçmiş.
<laughs> Bayağı da balık var burada. Sen doymak bilmiyorsun diye <laughs> malum. Emirhan Burayı doyurmak o kadar zor ki.
Yani sadece benden dolayı mı yoksa evde de orada olduğu için mi anne?
Sen büyük porsiyonlar tüketiyorsun o yüzden. Ya ev tabii ki çok <laughs> kalabalık. Bizim evde e, yediden yetmişe <laughs> insan var.
E bence benden dolayı değil.
Çeşit çeşit. Bebek de var, kedi de var. Yani ergen de var.
Oo.
İlkokul çağında çocuk var, yaşlı var, hasta var.
Beni ergenden mi saydın?
E, yani ergen sayılır mısın? Sayılırsın bence.
Bence sayılmam ya. O kadar değil.
Geçti mi canım ergenliğin? Geçmedi mi? Hala daha genç bir delikanlı ergen çocuğumuz var sonuçta. İlkokula giden mi ararsın?
Ne yapacağız şimdi bunları?
İçindeki suları boşaltıp sonra çöpe at anneciğim. Her e, çeşit insana sahip olduğumuz için bu evde yaşarken herkesin mutlaka bir e, damak tadı var. Herkesin istediği bir değişik yemek oluyor. Bizim mutfak devamlı çalışıyor. yirmi dört saat çalışıyor herhalde. Hiç bitmek bilmiyor. Mesela şimdi bu akşam yemeğini yapıyoruz. Bugün herkesin tüketebileceği bir şey olur mu bu? Yani kısmen.
Olur bence.
E, babaannem çok fazla balık sevmiyor.
Ya ben şimdi buraya dokunacağım ama dokunmak hiç istemedim.
Ondan sonra dur ben açayım kapağı. Hadi aç. Şurada da bak bir tane şey var, ondan istersen.
Ne var?
Kuyruk.
Ha, tamam. O kuyruğu da gösterme yani anne.
Balığın kuyruğu.
İnsanları.
<laughs> Keserim, bir şey olmaz.
<laughs>
Montaj diye bir şey var sonuçta. Şimdi yıkayacağız. Dur şuradan çekmeceden ben sana şey vereyim. Ee, bir tane sabun alırım.
Burada bir sabun olacaktı ya. Sabun alabilir miyim ben?
Şuradan tek elimle hem iş yapıyorum.
Şunu içine yıkayıp yıkayıp onun içine koy balıkları.
Tamam. Ha şöyle. Pis sular akmasın diye.
Ondan sonra.
Ama yok, bence bu içinde kalsın lavabonun.
Yok yok şunu bak şöyle şuraya koy. Temizleri buraya koyarsın.
Hı, tamam.
İyice içlerini yıka bak. Çok güzel olsun.
Tamam.
Temiz olsun.
Sıcak suyu açayım mı?
Yo yo açma.
Tamam.
Çok soğuksa biraz hafif ılındırabilirsin.
Yok yok. Aa kesti ha.
Şey kılçıkları var tabii, kanatları. Onlar bayağı keser.
Kanatları kesti gerçekten de.
Dikkatli olalım.
Oha bilmiyordum ha. Ama manyak kesti. Kanamıyor ama.
Bakayım.
Kanamıyor kanamıyor. Ama kanar muhtemelen.
Bakayım şu balığa. Bakalım. Gözleri parlak mı?
Ee, bak şunlar kesti beni.
Canlı balık mı? Taze balık mı? Çok taze. Buzlukta durmuş senelerce. <laughs> Ne zaman tutuldu kim bilir. Ne kadar zamandır buzlukta Allah bilir. Çitile çitile balığı.
<laughs>
<laughs> Kulaklarını falan da yıka her yerini.
Kulağına kaçarsa rahatsız olmaz mı?
Hmm, olmaz. Şu, şu kulaklarının aralarını şuralarını falan da yıka. Her yerini yıka işte.
Evet kaynar oldu ben de.
Şimdi sen onu bir bırak. Elini bir yıka. Patatesleri, havuçları yapalım biz. Ben de havuçları çıkartayım dolaptan. Havuçları çıkardım. Patatesleri de çıkardım. Emirhan onları güzelce yıkayacak, doğrayacak. Havuçları yuvarlak yuvarlak doğrayacağız.
Kapadım yani. Hı hı.
Patatesleri de ortadan ikiye böleceğiz.
Ortadan ikiye.
Sonra onları e, biraz hafif haşlayacağız. Balıkla beraber pişerken hani diri kalmasınlar diye ama çok kısa bir süre. Ufak bir şoklama gibi düşünülebilir. Ondan sonra da e, soğan doğrayacağız. Büyük büyük iri iri soğanlar. Minik bebek patateslerimiz var. Bakın. Minik bebek patateslerimiz. Onları güzelce yıkarız. Ya patates e, şeyde balığa çok yakışıyor ve şey hani e, daha doyurucu oluyor.
Evet.
O yüzden patatesini bol koymakta fayda var. Ben seviyorum çünkü patatesler böyle hafif dibine tutar gibi oluyor. Balığın içerisinde çok büyük lezzet veriyor. Bir de şey de çok güzel. Soğan.
Soğan.
Soğan da inanılmaz yakışıyor bence.
Soğan ben de seviyorum ama direkt hani onun verdiği aromasını seviyorum.
Soğan sevilmez mi? Biz her gün ama her gün kahvaltıda, akşam yemeğinde ya soğan ya sarımsak ya pırasa. Sürekli bunları tüketiyoruz ve çok seviyoruz. Yani kayınvalidem de çok seviyor. Eşim de çok seviyor. Aile boyu bizde sarımsak soğan düşkünlüğü var. Ben de alıştım artık. Bir yere gidecek olduğum zaman üzülüyorum. Diyorum ki ah bugün soğan sarımsak yedirdim. Hay Allah nasıl gireceğim topluluğa diye. Yanımda çantamda mutlaka sakız oluyor.
Şimdi altı kişiyiz biz, bebek dahil. Ee, kişi başı ikişer taneden on iki tane patates yaptık. Ee, üç tane havuç var. Şimdi bunları gerektiği şekilde keseceğiz.
Kes bakalım. Bir tane tencere vereyim ben sana. Haşlamak için onun içine atalım.
Şimdi yine mi soğan doğruyoruz ya?
Tabii soğanları büyük büyük koyacağız ya içine. Sonra yaparız. Önce patatesleri bir yap. Bir de kettle'a önce bir su koy.
Ha.
Hazır olsun. Kaynaya dursun o bir taraftan. Kettle'da suya ihtiyacımız var.
Çeşme suyu koyuyorum. Bak suyum oluyor şu an. Şimdi patateslerden başlıyorum.
Patatesleri ortadan böl.
Tamam.
Tencerenin içine at.
Şöyle.
Evet.
Seninle bayağıdır mutfağa girmiyoruz.
Evet ya.
Kanalımızı çok ihmal ediyoruz biz. <laughs> Sürekli ama bunun üzerinde konuşuyoruz. Diyoruz ki kanalımıza video çekmemiz lazım.
Ben çok video çekmek istiyorum ya.
Bir yere gitmemiz lazım. Emirhan mesela bayağı neredeyse bir aydır evde. Ama biz fırsat bulup video çekemedik. O kadar büyük telaşlarımız var ki.
Bunu kesmeme gerek var mı mesela?
O kes kes. Aha, kes. Gün bana yetmiyor. Bir bakıyorum akşam olmuş. Video çekerek yemek yapmak biraz daha fazla oyalıyor. Şimdi eğer ki video çekmiyor olsaydık ben bunu çoktan fırına koymuştum.
Hadi be oradan.
Tabii. <laughs> E, çekerken detaylı detaylı konuşuyorsun, uzuyor yani.
Tamam da ben yapıyorum zaten. Yavaş mı diyorsun sen bana? Ne diyorsun bana?
Hadi koy o zaman fırına. on dakika içerisinde fırında olsun, tamam mı?
Daha balıklar yıkanacak.
İşte biraz elin yavaş olabilir Emirhan. <laughs> Kabul et.
Birazcık ama hani o kadar da değil yani.
Biraz hafif.
Ay.
Ya çok güzel gitmek istediğimiz mekanlar var. Sürekli diyoruz ki aa bak bu mekan, mekana kesin gitmeliyiz. Ondan sonra oranın yemeklerini çekmeliyiz. İşte tavsiye etmek istediğimiz yerler var. Hatta biz tatile gitmek istiyoruz beraber. Aferin aşçımıza.
<laughs>
Aşçı mıydın sen bebekliğinden beri ya?
Öyle var bir şeyler.
Mutfağa meraklı benim oğlum. Senin mutfağa meraklı olma ihtimalini hiç düşünmemiştim biliyor musun? Erkek çocukları pek mutfağa meraklı olmaz gibi düşünüyorum. Sen hakikaten seviyorsun yemek yapmayı, mutfakta bir şeyler pişirmeyi. Geçen gün bize brownie yaptı. Gayet de güzeldi bence, başarılıydı.
Güzeldi. Bir tık, bir tık sorunlar oldu ama.
Ne?
Bir tık sorunları oldu ama olsun yani o da.
Yo yo, çok fazla problem değildi. Pişme ayarı biraz daha fazla olabilirdi ama bu sefer şey gibi oldu Emirhan.
Ama o da fırından kaynaklı bence ya.
E, sufle gibi oldu.
O fırına alışamadığımızdan dolayı.
Fırınımız değişti, o yüzden tam olarak şeyi ne bilemiyoruz. Usulünü öğrenemedik. Elimiz alışmadı. Zamanla öğreneceğiz onu da. Soğanları önce ortadan böl, tamam mı?
Soğanların bir doğranma stili varmış hani o şekilde yapınca gözün yaşarmıyormuş.
Soğanları doğrayacağız. Balıkları yıkayacağız. İşlem tamam olmuş olacak. Küçük bıçak alabilirsin aslında. Bu elindeki bıçak çok büyük.
Dur ya. Bu oldu artık tamam.
<laughs> Sinirlendi çocuğum.
Gözlerim yandı ya. Hemen direkt yandı. Şimdi.
Koy bakalım. Şu tırtıklı bıçaklar daha kolay kesiyor biliyor musun? Onlardan alsan bence çok rahat edeceksin.
Bu aşçı bıçağı aşçı.
Doğrarken çok zorlanırsın. Ben tırtıklı bıçaktan başka bir şey kullanamıyorum. Bak diğer bıçağı getireyim, bir de onunla dene, olur mu? Bir saniye. Bir dakika, bir tane, bir saniye.
Hayır ya.
Bir, benim hatırım için dur.
Hayır. Ama ortadan ikiye böleceğim sadece.
Bekle. Tamam. Doğrarken de çok zorluk, zorluk çekeceksin. Şu. Bak şu bıçak var ya. İnanılmaz. İnanılmaz rahat yani. Benim için olmazsa olmaz. Ben tatile giderken bile yanımda taşıyorum o bıçakları.
Şöyle küt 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 keserken çok rahat olacak. Hele domates falan doğramaya. Şimdi ben şuradan şöyle durayım. Sen soğanları soyana kadar bu şekilde bekleyeyim. Hızlı çekim yapacağım. Çünkü bunu yayınlamaya <laughs> kalksam bir saat sürer.
Ah gözlerim gitti ya.
Gözlerim de bu arada... Aa, kedimiz geldi.
Benim gözler direkt gitti ya.
Pamuk. Gitti mi?
Evet.
Ne çabuk oğlum ya. Dur.
Ben uğraşamadım bile.
Balık mı yapıyorsunuz?
Balık yapıyoruz. Kapat annem kapıyı. Pamuk. Pamuk neredesin?
Ben de birazdan mı? Ben de birazdan mı?
Ne anneciğim? Sen de birazdan değil. Bak şu anda bu balık kokusunu aldı. Çıldırmış gibi geziyor ortalıkta. Biz aslında bu videoyu Fatih Selim'le çekecektik. Balık pişirecektik. Ben ona söyledim. Sonra Emirhan benle yapalım, beraber çekelim dedi. Emirhan'a kaldı bu iş.
Ya.
Fatih Selim'le de başka gün yaparız.
Ya.
Olur olur. Pamuk neredesin? Pamuk şu an çıldırma noktasında. Az sonra bak şuraya yaklaştır Fatih Selim, kokuyu alsın, nasıl çıldıracak bak. Dur yaklaş, değdirme. Yere koy şimdi. Yere koy. Hayır yere yere. Yere koy. Pamuk ne var burada? Ne oldu Pamuk? Ay! Aa! Tut çabuk, tut tut. Götür onu, götür götür götür. Gördünüz mü? Canlı yayında bizi rezil edecek şey mi? Ha? Olacak şey mi bu? Git çabuk.
Canlı yayın değil ki.
<laughs> Güle güle Pamuk. Güle güle Pamuk. Her şeyi mahvettin. Seni hiç mutfağa alır mıyız biz? Sakın gelme. Görüyorsun değil mi Emirhan?
Kedinin mutfakta olmaması gerekiyor.
Kedi mutfağı yani nasıl terbiye ediyorlar sence? Kedileri insanların...
Edemiyorlar.
Ya herkes diyor ya asla tezgaha çıkmaz benim kedim.
Kediler gidiyor.
Ya da asla benim kedim masanın üstüne çıkmaz. Bence bunda bir yani yanlışlık var. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Yani bence de tüm kediler çıkar ya.
Çıkar kedi. Çıkmama diye bir şey yok. Yani ne yaparsan yap. Bazen onu korkutmak için su atıyorum üzerine. Kızıyorum, sinirleniyorum. Yavuz Emre de geliyor şimdi. Gel annem gel. Bir sen eksiktin. Sen de gel. Yavuz Emre ah yine geldi. Fatih Selim koş şu kediyi al. Balık kokusunu aldı zaten. Sen de mi geldin? Bir sen eksiktin zaten. Gel gel gel. Seni yaramaz seni. Bunu al anneciğim, götür babaannenin odasına koy, uyusun biraz.
Bir dakika.
Hayır hayır hayır, değdirme tezgahlara.
Göstereceğim.
Tezgahlara değdirme.
Göstereceğim bak.
Biraz önce aşkım ne yaptı biliyor musun? Bir anda atladı biliyor musun tezgaha?
Yapar.
Götür götür götür. Bırakma sakın anneciğim. Balık kokusuna inanılmaz tepkili.
Kontrolde
Ya en çok balığı seviyor bence kediler. Sen ne yapıyorsun annem? Ha, sen ne yapıyorsun aşkım? Hani senin oyuncakların? Götür anneciğim bunu.
İstemiyor şu anda.
Şimdi ona şey vereceğiz annesi, elma.
Ha, Yavuz Emre'ye elma vereceğiz.
Elma vermeye geldik biz şimdi.
Biz burada soğanlarla meşgulüz. Gözlerimiz falan yanıyor.
Evet.
Hani Yavuz Emre'nin elması? Nerede Yavuz Emre'nin elması?
Soyuyoruz annesi.
Bak elma bekliyor. Elma bekliyor.
Elma de babacığım, elma.
Hani elması oğlumun? Nerede elma?
Burnum akıyor şu anda ya. Soğandan.
Babası elma soyuyor oğluma.
Elma.
Bakın. Oğlumun elması. Yavuz Emre'nin. Yavuz Emre'nin elması neredeymiş?
Elma canavarı.
Tam tam elma canavarı. Bak şöyle bekliyor işte minnoşum benim. <laughs> Babası elma ver çocuğuma babası. <laughs>
Az kaldı babacığım, az kaldı.
O patates anneciğim, o patates, onu alma.
Yavuz Emirhan ağzın nerede? Burnun?
Al babacığım.
Gözlerin? Aa, bak baba elma verdi sana.
Hadi gel gidelim.
Ay, hadi gidin siz.
Gel.
Bizim işimiz çok. Hadi git annem babayla sen. Elmanı al git anneciğim. Hadi koş. Koş aferin oğluma. Oğluma balık pişireceğim ben. Balık yapacağım oğlum. Balık yiyecek. Acıktı benim oğlum. Acıktın değil mi anneciğim? Bakayım sana bir.
Evet. Kızarmış mı gözlerim?
Gözlerin çok kızardı. Bir daha soğanlı yemek yapmayacakmış.
Evet.
Birazcık kabuklarını soymaya ben de yardım ettim.
Aspiratöre geldik. Daha iyi oluyor mu?
Şunu açacağız ve Emirhan onun altında.
En son ayar mı?
Evet, üçte aç. Bunu doğru bakalım. Şöyle size hızlı çekim yapayım. Dur şu taraftan çekeyim. Hızlı çekim yapacağım. Faydası oldu mu? As- aspiratörün.
Neyin? Bence oldu ya.
Şu anda sen gözlerini açamazdın normalde.
Muhtemelen. Kesin.
Hatta ben ocakta yemek yoksa direkt altında yapıyorum. Çok daha etkili oluyor. Bu da size bir püf nokta olsun. Hadi yine iyisiniz. Çeşit çeşit şeyler var. İşte yok ağzında kaşık tutarsan, su tutarsan gözün yanmaz falan diye. Onların bence hiçbiri doğru değil. Davlumbazı kapattık. Şimdi şurada tepsimiz var. Bakın şurada bizim bir fırınımız var ama biz onu kullanmıyoruz. Balıkta, çok sıçrayan yemeklerde fırın kullanmıyoruz. Da, e, davul fırın kullanıyoruz. Davul fırının tepsisi burada. Davul fırın kullanacağız bugün de.
Çıkartayım mı?
Yani böyle fırını çok kirletecek olan şeylerde o fırını kullanıyoruz. Emirhan şunu sana yapmayı öğreteyim. Bak bu çok kolay. Şimdi bu tepsiye göre şu kenarlardan fazlalıkları var ya. Yuvarlak kesmeyi öğreteceğim sana. Makası al da gel. Şuradan şöyle kes. Yuvarlat. Yani şu, direkt şuradan kesmene gerek yok. Şuradan da kessen olur. Yani hafif yamuk olsa da fark etmez. Davlumbazı kapattık. Benim gözlerim yanmaya başladı. Davlumbaz açıkken yanmıyordu. Evet. Koy bakalım şimdi. Emirhan şimdi sen onları yıkadıktan sonra böyle şeylerin içlerini aç. Ben tuz dökeyim. Senin ellerin kirli ya, tuzluğu ben tutayım. Ben dökeyim. Tuzlayalım güzelce. Sen de onu tuzla böyle bir ovalı onları.
Tamam. İşlerine mi?
İçine dışına sağını solunu tuzlayalım güzelce. Annem neredesin annem sen? Bak bak benim oğlum kapının ardında mı kaldı? Annesinin güzel kuzusu, elması da elinde. Açmıyorlar mı kapıyı sana annem?
Elmalı güzel.
Aç kapıyı annem, aç aç aç. Babasına mama yapıyor annem. Oğluma içli köfte yapıyor babası.
Böyle, böyle oldu anne.
Tamam tamam olur, sorun değil. Geldiniz mi? Geldin mi sen?
Gelmiş gözleri yaşlı yaşlı, gözleri yaşlı yaşlı.
Geldin mi?
Tamam.
Annem.
Patatesimizi. Bunun içine dök anneciğim şimdi.
Böyle oldu. Tamam.
Soğuk suyu da açalım, dur. Bir dakika, bir taraftan soğuk aksın. Bunu çok önemsiyorum. Sıcak suyu lavaboya dökerken mutlaka soğuk da açmamız gerekiyor. Ben bunu anneannemden böyle öğrenmiştim.
Bugün aşçımız Emirhan Buğra.
Evet, akşam yemeği Emirhan Buğra'dan. Şimdi bunun içerisine soğanları koyacağız. Ondan sonra yağlayacağız, baharatlayacağız. Balıkların üzerine dökeceğiz. Bu arada şey, e, davul fırınımızı da takalım, ısınsın bir taraftan. Tamam, şuraya al anneciğim onu. Şu tencereyi bir durula, soğusun. Onun içerisine karıştıralım. Başka kap kirletmeyelim. Ne kadar az kap kullanırsak bizim için o kadar az iş demek. Öyle hani Sümeyye teyzem tarif yaparken sütü şeyden, e, kabından dökmek yerine bir sürahiye falan boşaltıyor ya, bir sürü iş yükü bunlar. Bizim tariflerimizde öyle değil. Biz kolay ve pratik olanı tercih ediyoruz. Yani benim gücüm yok o kadar çok <laughs> bulaşık yıkamaya falan. O yüzden en kolayını yapmaya çalışıyoruz. Davul fırınımız ortaya çıktı. Geri alıyoruz.
Ya.
Tamam, bir taraftan ısınmaya başlasın. Şunları hemen şunun içine dökelim. Zeytinyağını getir anneciğim.
Soğan vereyim mi?
Soğanları da getir. Soğanlar da burada. Dök içine.
Ups.
Bir şey olmaz. Evet.
Tamam.
Biber lazım bir de, şimdi biber doğrayacağız. Biberleri de hemen hızlıca yıkıyoruz. Patatesler biraz yumuşamış. Dağılmasa bari. Ayarını kaçırdık mı yoksa?
Onu karıştırırken ne olabilir mi?
Çok karıştırmayacağız da. Biraz daha erken alabilirdik patatesleri.
Hmm.
Balıkları yıkarken daldık.
Şimdi nasıl olacağız?
İlk önce şuralarını kopar, içlerini temizle, ondan sonra yuvarlak yuvarlak doğra.
Şöyle
Tamam. Zeytinyağını bol tut. Lezzet veren bence zeytinyağı her zaman için. Dök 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 dök. Evet. Tamam, şimdi onları bir karıştır. İstersen büyük bir kaşık al. Şu baharattan çok koyma, bebek de yiyecek çünkü. Tamam. Şunu kaldıralım şöyle.
karıştırıyorum şimdi.
İçine su kaçmasın. Karıştır. Bak bayağı bir lezzetli bir iç oldu. İkisiyle karıştırsana şöyle. Oldu bence.
Oldu.
Şimdi bunların Üzerine güzelce dök. Ama bundaki lezzeti var ya, düşünemiyorum.
Limonu da dökelim de.
Çok lezzetli olacak.
Bunu sıyırdıkça
Geçen biz bunun aynısını somon balığıyla yaptık. Sen var mıydın o gün?
hatırlamıyorum.
Somon balığına yaptım ama o kadar lezzetli oldu size anlatamam. Hı, mis mis mis. Of.
Evet, şimdi son rötuş olarak biraz daha zeytinyağı eklemek istiyorum. Bu altına geçsin, balıkları da etkilesin diye. Şöyle çok azıcık daha biraz, biraz
Zeytinyağını bol tutuyoruz ki lezzet olsun.
yani Egeli olmak.
<laughs>
Tamam. Çok fazla değil.
Şimdi şu yağlı kağıdımızı suyun altında böyle ovalaya ovalaya yıka, ıslat. Tamam mı? Üzerini kapatacağız.
Hmm.
Şey olsun, e, hemen yanmasın üzeri diye.
Şey yanmasın dedim mi?
Hı hı.
Aynen.
Güzelce yıka onu. Yıka yıka.
Hı?
Yıka güzelce. Her yeri ıslansın.
Soğuk suyu geliyor ama.
Tamam, yeterli. Sık sık sık.
Değil mi?
Aha, sık. Şunun üzerine güzelce kapatalım şimdi sıkıca. Açıkta kalan bir şey varsa. Gel fırına koyalım.
Haydi bakalım.
Evet. Fırınımıza götürüyoruz.
<clears throat> Önceki yaptığımız tavuk yemeği de çok güzel olmuştu.
Evet.
Bence bu da çok güzel olacak.
Çok çok lezzetli olacak.
Önceki videoyu izlemeyen varsa bence onu izlesin. O tarif de mükemmeldi çünkü.
Kesinlikle. O tarifi yani e, yapan pişman olmaz.
Onu unutamıyorum hala var ya. O tadı unutamıyorum gerçekten.
Lezzeti mükemmel. Çok lezzetliydi.
Yemekler pişirdim.
Linkini de şeye ekleyelim izlemek isteyenler için.
Tabii olur.
Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Onu, onu sen halledersin ha.
İzlemeyenler için ekleyeceğiz.
Ben söylemiş olayım da gerisini sen halledersin.
İşlem tamam.
Haydi bakalım.
Müthiş ikili. Ortalığı toparlama işimiz var şimdi. <laughs> Bu arada yemeğimiz pişsin.
Evet, bebeğin yemeği ne durumda peki?
Ben de Yavuz Emre'nin yemeğini yedireyim. Onun içli köftesi de pişmiştir herhalde.
Nasıl?
Aslında limon dilimleri koyabilirdik içine. Koymadık.
Aa, limon çok önemli bu arada. O çok önemli değil mi?
Açıp koyalım mı? Ah tamam. Çıkarım ben.
Limon çok güzel oluyor.
Limon dilimleri koymayı unuttuk.
Onu aman diyeyim unutmayalım ha.
İyi ki de tam zamanında daha ısınmamıştı.
Aynen. Ay, yeni yaptık zaten. Şöyle çıkartalım.
Limon vereyim ben sana.
Güzel, daha tepsi ısınmamış. Tamam. Şimdi.
Limonu unuttuğumuz kötü oldu. Neyse ki son anda hatırladık da çok geç değil her şey için.
Evet evet. Kapayalım. Bu şimdi kaç dakika duracak anne?
Bakacağım durumuna göre suyunu salacak ya o şimdi. Ondan sonra kızaracak üzeri.
Hı.
Süre bilmiyorum şu anda.
Tamam, ara ara bakarız o.
Hı hı. Biraz suyunu salacak ya. Ondan sonra üstünü açarız, hızlı pişiririz.
Hı.
Kızarsın diye.
Bismillah.
Üstündeki malzemeler yanmasın.
Şu an artık tamamız değil mi?
Tamam, artık kapatabiliriz.
Bir.
Bir tane daha, bir kere daha.
Bir kere daha. <laughs> Bu sefer son. Evet, buradaki işlemimiz artık tamamen bitti. Ee, artık yemeğin sonunu görmek için biraz biz bekleyeceğiz. Ama siz tabii ki de hemen hızlıca o aşamayı direkt göreceksiniz.
Gördüğünüz gibi ev duman altına döndü şu anda.
Taşmış galiba ya.
Benim bu fırını kullanma nedenimi şu an iyice anladınız mı? Eğer bu normal öbür fırında olsaydı Allah oturup ağlardım herhalde artık. Mahvolmuştuk eğer Emirhan diğer fırını kullanmış olsaydık. Taşmış. O yüzden şimdi oradan yandığı için de duman çıkıyor.
Hmm, çok kötü duman çıkıyor ya.
Bir çıkart bakalım. Eğer pişmiş durumu nasıl bir kontrol edelim. Bebek kapıya geldi.
Şuraya, şuraya koyuyorum.
Aşkım ağlıyor. Gel bakalım.
Bayağı da ağır ha.
Şöyle üstünü aç. Bebek ağlıyor ya, stres yapıyorum şimdi. Şöyle. Şöyle bir çatal batır bakalım. Heh, tamam, şu an gayet güzel. Bak bunun üstünü açalım. Üstü kızarsın ve pişmiş olacak o zaman. Hadi bakalım. Tekrar fırına. Balığın pişme ayarı gayet güzel şu anda. Oo, baksana altı nasıl yanmış, şey ıslanmış.
Oo.
O yüzden böyle oldu. Bu böyle fırının canı çıkmış. Baksana şuralara.
Fırının, evet, içi de baksana.
Of, nasıl kirlenmiş.
Şu an içine bakıyorum da.
Allah, perişan. Fırın çöp oldu resmen bir balık yiyeceğiz diye.
Kapatayım mı?
Kapat.
Çöp oldu gerçekten.
Yani temizlemek çok zor bunu. Şimdi nasıl temizleyeceğim? Ben alırken fırını şöyle düşünmüştüm. Hani çok kirlendiğinde e, yenisini alırım. Çok pahalı bir şey değil ya diğer fırına göre.
Hı hı.
Bak ben mesela iki seneden beri falan ben bunu kullanıyorum. Şu anda bugün beni bayağı bir şey yaptı. Zor durumda bıraktı emektarımız.
Çok güzel olmalısın. Oo, balığa bak.
Of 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 diyorum Emirhan.
Of.
Ay çok güzel kızarmış.
Soğanlara bak.
Allah.
Yağlara bak. Uçuyor.
Of of çok lezzetli görünüyor. Hmm.
Yok artık ya. Ben dedim ama bu da güzel olacak dedim.
Çatal batırsana bakayım patatese şöyle bir.
Bir bıçak alayım dur.
Al bakalım. Nasıl güzel bir yemek yaptık. Mis gibi koktu. Şimdi bunun bir de böyle suyuna batırarak yemek var ya. Ekmek batıracağız Emirhan.
Oo.
Of.
Şimdi şöyle alalım bir tane. Gel. Seni seçtim.
Harika. Ellerimize sağlık.
Çok güzel olmuş ya.
Çok güzel oldu.
Ben de soğanlara bak.
Biz hemen masayı kuralım ve bakın.
Baktın mı sen soğanlara buradan? Bak bak.
Bak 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 kızarık kızarık. Oh oh oh. Nasıl şey gibi böyle hmm, mangal et gibi.
Şuraya bak. Evet.
Mis gibi oldu.
Yağı da çok güzel oldu.
Yağını göster bakayım yağını.
Şöyle biraz.
Oo, oo, dağılıyor dağılıyor.
Of, parçalandı. Gitti.
<laughs> Hemen yemeliyiz.
Çok güzel oldu ya.
Aşırı derecede karnımız aç.
Çok acıktım ben de.
Çok acıktık.
Bak bak yağ burada da çok gözüküyor. Şuraya bak.
Ay, çok lezzetli.
Komple çatal giriyor.
Balık yağı şu anda bu.
Evet.
Gerçekten süper. Şimdi bitirelim mi videomuzu artık?
Şimdi bence bitirelim artık.
Biz videomuzu bitiriyoruz.
Çünkü o çayı oynamaz artık. Şimdi yemek gerekiyor.
<laughs> Kapatıyoruz videomuzu da. Söylemek istediklerini geçelim.
Kapanışa geçtik artık. Yani kapanışta diyecek çok bir şey yok.
Kolaydı değil mi?
Kolaydı.
Bunu yapmak çok kolaydı.
Gerçekten kolaydı.
Sen de yemek yapmayı öğreniyorsun bu şekilde.
Hani ya ben tecrübesizim yani. Tecrübeli biri bunu çok daha kolay bir şekilde yapar yani.
Hı hı. beş dakikada fırına atar, evet.
Aynen. Aynen. Hemen yapılır.
Kolay ve pratik bir yemek. Pişirmesi de kolay.
Gerçekten pratik.
Ee, hemen mesela hızlıca işte çalışan birisi eve geldiğinde fırına atabilir.
Evet.
Bir taraftan e, dinlenirken yemek de pişer.
Tabii ki.
Herkese selamlar gönderiyoruz.
Kesinlikle denenmesi gerekiyor bunu yani.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet.
Evet, şimdi şunun bir etine bakalım. Bir soğanlarını alalım. Şimdi
Oh, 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 oh. Bakın.
şuraya bakar mısın ya?
Dağıldı dağıldı. Çok güzel oldu.
Harika ya.
Ellerimize sağlık.
Şuraya bak. Şu ete bak.
Of, çok güzel.
Çok iyi. Gerçekten yaptık bu işi ya.
Bence de.